Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek bir komut ile nasıl şehir kuracağımızı göstereceğim. Gençler, uzun zaman sonra yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bayağı uzun zaman oldu gençler, ama bu videoya değecek bence. Hemen videoya geçelim diyelim gençler. Aşağıya bir link bırakacağım. Oradan komutu alın. Yani kopyalayın. Şimdi give Halil KC Minecraft lan Command, illa bunu mu yazak ya? Command block. Heh. Gördüğünüz gibi aldık. Bunu koyun gençler, yani komut bloğu aldık. Atabilirsiniz bunu, sıkıntı yok. Komut bloğa sağ tıklayıp konsol komutu yere CTRL V yapıyorsunuz gençler. Yani kopyaladığınız komutu yazıyorsunuz buraya, yapıştırıyorsunuz. Tamamı basın gençler. Buradan düğme alalım. Düğme aldıktan sonra shift yaparak komut bloğuna basıyoruz. Sonra sağ tıklayıp bekliyoruz gençler. Nesne başarıyla çağrıldı diyor. Görüyorsunuz, yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor. Hop, yapıldı. Hadi yapılsın, hadi hadi hadi. Yapıl, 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 yapıl. Gençler, elimize Create City, yani şehrini oluştur diyor gençler. Biz buradan, yani şunu sakın kaybetmeyin gençler. Yani bunsuz şehir olmuyor. Şu Create City olan şey. Uzağa gidelim. Gidelim. Ana tavuklar. Neyse. Şimdi sağ tıklayıp, yani normal kartopu nasıl fırlatıyorsanız öyle yapıştırın. Gördüğünüz gibi City yazısı çıktı. Biraz uzaklaşalım. Gördüğünüz gibi evler buraya oluşuyor. Oo, kasmaya başladı. Biraz uzağa gidelim. Şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi kendisi oluşuyor gençler. Ne güzel oluyor la. Şimdi elimize bir daha gelecek gençler. Yani merak etmeyin, burada City yazıyor da. Şimdi oluşsun bir gençler. Oluşsun. Yani bakın gençler, bayağı da yüksek oluyor. Gördüğünüz gibi. Bayağı iyi oldu abi ya. Ama daha iyi olabilirmiş bence gençler, değil mi? Evet. Bitti mi? Evet, bakın finish, yani bitti dedi. Yani daha çok çoğaltabilirsiniz gençler. Böyle hatta biraz daha yanına. Hop. Şöyle uzaklık yeter herhalde. Bakalım.
Ha, aynen yeter. Gençler işte görüyorsunuz böyle kendi kendine şehri oluşturuyor. Size göstereyim ben böyle. Şöyle. Ama işte Allah kırdık yanlışlıkla. Şimdi yani bence evi içini yapmamışlar. Ama yani çoğu işi yapmış genellikle. Ben ne diyebilirim ki? En azından 9 tane falan şeyler var. Hatta 15 tane bile var. Oluşuyor gençler burada hatta da. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.